Merhaba arkadaşlar. Gerçek Yemekler Mutfak Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda güzel mi güzel bir tatlımız var. Yiyen herkesin çok sevdiği, çok beğendiği, zaten hemen hemen herkesin hayır diyemeyeceği anne eli değmiş bir sütlaç var. Sütlaçımın tarifini şimdi sizlerle paylaşacağım. Bu benim yıllardır yaptığım, birebir ölçülerle hiç şaşmayan, restoran usulü, üzeri yanık, mis gibi sütlaçım. Bir Hamsiköy sütlaçı değil belki ama inanın onun kadar lezzetli. Sütlaçım için özellikle bir litre süt kullanıyorum. Neden bir litre süt? Bu ölçüleri size birebir vermek istedim. Birebir ölçüler olduğu zaman siz daha fazla artırdığınızda veya azalttığınızda bunu daha güzel anlayacaksınız. bir litre sütüm var. bir litre sütüm için iki bardak, iki su bardağı toz şekerim var. Anlaşılabilir olması için yine evimizdeki bardaklar, kaşıklar gibi vesaire bunlar gibi malzemelerle ölçü veriyorum özellikle. Her evde bulunan bardak ölçüsü, her evde bulunan kaşık ölçüsü. iki su bardağı toz şekerim ve bir çay bardağı pirincim var. Sütlaçın en önemli malzemesi ne diye soracak olursanız bence pirinç. Çünkü pirinci öyle bir ayarlamak gerekiyor ki bu sütlacın yenilebilirliğini tamamlayan malzeme benim için pirinçtir. Yani bazen el ayarından mıdır nedir? Bazı yerlerde yediğimiz sütlaçlarda özellikle pirinci çok kaçıyor. Çok olduğu zaman yenilmiyor. Çok çok olacak kadar koymuyoruz. Ama hiç yok denilecek kadar muhallebi gibi de çok az koymuyoruz pirincimizi. Sütlacın belirleyici malzemesi pirinçtir. Bir tane yumurtamız var. Yumurtamızın sarısını kullanacağız. Olur mu demeyin. Restoran usulü sütlacın içinde mutlaka yumurta olmalı. Yumurtanın sarısı, beyazı değil. üç çorba kaşığı nişastamız var. Buğday nişastası. Bir paket toz vanilyamız var. Çubuk vanilya da kullanabilirsiniz. Benim elimde bu malzeme vardı. Ben bunu kullanmak istedim. Şimdi ilk önce sütlacımızın pirincini iki su bardağı suda güzel bir şekilde haşlıyoruz. Ben burada haşladım. Bir çay bardağı pirincimin haşlanmış hali. Böyle göstereyim hemen de size. Böyle şu şekilde haşlandı pirinçlerim.
Pirincimi haşlıyorum. Pirincin suyunu çekiyor zaten. Kesinlikle tekrar süzgece döküp suyunu süzmüyoruz. O pirincin içindeki nişastasının da tamamen içinde kalması lazım. Yoksa pirincimi haşlayıp suyunu süzüp ondan sonra sütüyle, nişastasıyla, terbiyesiyle buluşturduğum zaman bunun hiçbir anlamı yok. Sütlaçımızın nişastası, pirincin içindeki nişastası mutlaka sütlacın içinde kalmalı. En önemli püf noktalardan birisi de bu. Pirinç çok önemli ve pirincimizi önceden haşladığımız tencerenin içinde bunun nişastasının kalması çok önemli. Şimdi ben ocağa alıyorum pirincimi. Pirincimin üstüne, bu gördüğünüz çok gibi gelmesin gözünüze, aynı böyle mutfağımızda olan bir çay bardağı pirincin iki su bardağı suyla haşlanmış hali bu. Haşlıyoruz, suyunu çekiyor, o şekilde bırakıyoruz tenceremize. Kaynayan sütün içine de atanlar olabiliyor bu pirinci. Ama o şekilde hem sütümüz azalıyor, sütümüzün tadı değişiyor ve bunlar sütle birlikte kaynarken tencerenin dibine yapışabiliyor. Sütlacımız tencerenin dibine sarabiliyor. Böyle olmaması için zaten lokantalarda da yapılan yöntem, tarif bu. İlk önce pişiriyoruz, daha sonra sütünü ekliyoruz. Şimdi bir litre sütümü ekliyorum. Bunları ikisini birlikte şöyle bir karıştırıyorum. Şekerimi ekliyorum, toz şekerimi. Çok fazla tatlı sevmeyenler bir buçuk bardağı düşürebilir ama bu ölçü tam geliyor. iki su bardağı şekerim. Sizler de böyle yaparsanız birebir ölçüdür. Yani kesinlikle şaşmayın bu ölçüden. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve ben bu sütümün kaynamasını bekliyorum. Evet, sütüm kaynadı. Sütüm, şekerim ve pirincim burada kaynadılar. Altını kıstım. Şimdi burada üç kaşık nişastamı kaba alıyorum. Şimdi buraya ben bir çay bardağı su ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, sütüm, pirincim ve şekerim burada kaynadılar. Şimdi bir kabımızın içine böyle bir çay bardağı kadar nişastamızı açmak için su koyuyoruz. Üzerine üç çorba kaşığı nişastamızı alıyoruz.
Ve burada bulunan bir tane yumurtamızın sarısını koyuyoruz. Çorba terbiyesi tarzında bu şekilde bunu da taşırmayalım. Şöyle biraz bir küçük ocağa alıyorum. Gördüğünüz gibi sütlacım kaynıyor. Evet, şimdi bunların üçünü güzel bir şekilde nişastanın hiçbir şekilde topağı kalmayacak gibi çırpıyorum. Özellikle nişastamızı açıyoruz. Şimdi biraz sıcak sütten ilave ederek sütlaçımı bağlayacağım. Evet, karıştırdık. Vanilyamızı en son indirmeye yakın koyuyoruz. Şu anda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü sütlaçımızı bağlayacağız. Bir kepçeyle yaptığım nişastalı sosun içine sıcak sütümden şöyle iki kepçe alıyorum. Aslında sütümü şu anda ılıtıyorum. Şimdi tam zamanı altını açıyorum. Ve bu şekilde karıştıra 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 nişastalı sosumu sütlacıma koyuyorum. Evet. Nişastalı sosumla sütlaçımı karıştırdım. Şimdi vanilyamı koyuyorum. Vanilya zaten eriyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi kıvamına bakın. Ne sulu ne koyu. Bu şekilde akışkan, pirinç taneleri içinde olması gerektiği gibi. Siz belki elinizden ve nişastanın kalitesinden de fark edebilir. Koyuluğu, katılığı. Eğer katı yaparsanız biraz süt katabilirsiniz içine. Belki yoksa hani çok az katmanız gerekiyorsa su koyabilirsiniz ama zaten bir çay bardağı nişastalı sosun içine koymuştuk su. Eğer katı olursa bazı nişastalar çünkü öyle olabiliyor. Bazısı birbirini tutmuyor. Fark edebiliyor bunlar. Süt koyabilirsiniz, ekstra ilave edebilirsiniz ama kıvamı böyle gördüğünüz gibi bu kıvamda, akışkan kıvamda olmalı. Ne daha koyu ne daha sıvı. Şimdi bunları güveç kaplarımıza alalım. Biraz sıcak. Güveç kaplarımı yerleştiriyorum. Bakalım. altı tanelik ölçü olacak diye tahmin ediyorum ama bakalım. Güveç kaplarının büyüklüğüne göre de değişebilir.
Evet. Evet. Gördüğünüz gibi altı kase oldu. Evet. Şimdi kaselerimin şu kenarlarını şöyle bir silmek istiyorum. Yanmasınlar diye. Tamam. Şimdi buna üzerlerine kızartmak için ne yapacağız? Üzerleri kabuk bağladıktan sonra o şekilde fırına atanlar da var ama hiçbir zaman istediğimiz şekilde kızarmıyor öyle. Yani saatlerce beklememiz gerekiyor. Beklediğimiz zaman da sütlaçımız katılaşıyor. Zaten sütlacımızı fırına koyduğumuz zaman sadece üst ızgarasını yakacağız. Altı hiç yakmayacağız. Kesinlikle alttan ısınmayacak, alttan kaynamayacak. O zaman hem tadı bozuluyor hem katılaşıyor. Bu kapların içinde sütlaçımız kaynamaya başlıyor. Evde bildiğimiz normal toz şeker. Toz şekerimiz var. Aynı bir yemeğe tuz atar gibi şöyle birer tutam üzerlerine toz şeker gezdiriyorum. Bu şekilde. Bu buna yeterli oluyor. Tek bir yerine atıp bırakmıyorum. Böyle gezdiriyorum üzerinde. Şimdi son aşamaya geldik. Son aşamada da sütlacımızın tepsisine mutlaka ama mutlaka su dolduruyoruz. Güveç kaplarımızın yarısına gelene kadar suyumuzu koyuyoruz. Ve bu şekilde fırınımızı iki yüz dereceye ayarlayıp sadece üst ısıtma bölümünü açarak sadece üstten bu şekilde verini kızardığı zaman da alıyoruz hemen. Yeterli bu. Şimdi sütlaçlarım soğumayı beklemeden direkt fırına gidecekler. Arkadaşlar, sütlaçlarım fırından yeni çıktılar. Çok yanık sevenler bir dakika daha tutabilirler. Fırında on dakika kalmaları, en üst ızgaraya en yakın yerde on dakika kalmaları yeterli oluyor. on dakika kalmış hali bu şekilde sütlaçlarımızın. Daha fazla yanık sevenler bir iki dakika daha tutabilirler. Yiyenlere afiyetler olsun. Beni takip edip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum şimdiden.